Şimdi umarım doğru anlamışımdır soruyu. Doğru anladığımı farz ettiğim yöntemiyle çözmeye çalışacağım. Ee, K sarkacımız varmış. L sarkacımız varmış. K bir basit sarkaç. Tavana bağlı. L de bir yaylı sarkaç. O da yine tavana bağlı. Hı. Şöyle M kütleli yay sabitinin K olduğu bir yaya bağlı. İşte ne yapsın mesela bu? Şu noktalar arasında basit harmonik hareket yapsın. Buralara gidip gelsin. Bu da şu noktalar arasında bir basit harmonik hareket yapsın. Dolayısıyla işte buraya gitsin. Sonra buradan tekrar gelsin. Saniyeleri vuran sarkaç ne demektir? Mesela şurada bir duvar olursa, burada da bir duvar olursa, buradan harekete başlayan bir şey bu duvara çarptı. Vurduğu an saniye, zaman bir saniyelik bir zamanmış. Yani bir saniyede buraya varacak, ikinci saniyede tekrar diğer duvara çarpacağım. Saniyeleri vuracağım böyle tık tık tık. O zaman periyodu ne kadardır bunun? iki saniyedir derim. Yine burada da iki duvar olduğunu düşünürsem ve yine bunun da periyodu ne olacak? T L'ninki iki saniye. T K. Peki dünya için yazdım bunu. Dünya için. T K dediğim periyot iki pi ne ile bulunuyordu? L bölü G değeriyle. Peki L nasıl bulunuyordu? O da iki pi M bölü K ifadesiyle. Bir de Mars'ta hesaplayacağız. Mars. Şimdi Mars'ta burada bir değişiklik olacak mı? T L üssü diyelim bu periyoda. Olmayacak. Çünkü kütle değişmiyor. Yay sabiti de değişmiyor. Ama Mars'taki bu e, K'nın periyodu değişecektir. iki pi L bölü oradaki yer çekimi ivmesi G üssü olsun. Peki dünyadaki yer çekimi ivmesi ondu. Mars'taki yer çekimi ivmesi de üç virgül yetmiş iki gibi bir şey yaklaşık. Bu da yaklaşık. Şimdi on ile üç virgül yetmiş iki karekökten dışarı zor çıkacağı için ben bunu daha da yaklaşık dokuz alayım. Bunu da daha da yaklaşık dört alayım. Böylelikle bu ifade işte şuraya dokuz, buraya da dört yazarsam bir t süresinin ne yapar? dokuza karekökten dışarı çıkarttığım zaman üç olarak çıkar. T'nin üçte biri yapar. Bu da t'nin ikide biri yapar. dört karekök dışına çıkınca. Ee, peki biz az önceki bu periyoda ne demiştik? iki saniye. Yani buranın iki saniye olduğunu biliyorum. Bu kısım iki saniyeymiş. Bu da iki saniye. Bu da iki saniye değişmedi. O zaman bu ne yapar? Buranın iki saniye çıkması için t'nin altı olması lazım. altı ikiye bölersem üç saniye. Yani Mars'taki sarkacımın salınım periyodu ne oldu? Daha uzun sürüyor. Yani artık saniyeleri vurmayacak. Bir buçuk saniyeleri vuracak. Peki şimdi ben Mars'tayken bir M kütleli cismi Yerden h kadar yükseklikten bıraktım ve bu t süre sonra yere çarptı. Bu süreyi nasıl hesaplayacağım? H eşittir bir bölü iki G üssü t kare. Mars'ın yerçekimi ivmesini kullandığım için. H'ı atıyorum. iki metre alayım. Salladım. iki metre ise buraya bir bölü iki yazdım. G üssü ne bulmuştuk G üssünü? Yaklaşık dört olsun demiştik. Çarpı t kare dedim. dört ile ikiyi sadeleştirdim. iki ile de iki gitti. T kare eşittir birden. Demek ki T bir saniyeymiş. Yani M kütleli cisim bir saniye sonra Mars yüzeyine çarpacak. Bu süreyi e, kol saatiyle değil de sarkaçlarla ölçmeye çalışıyorum. Sarkaçların da saniyeleri vurduğunu biliyorum. Şimdi ben bunları kol saatine benzeteceğim. K sarkacı, L sarkacı. Şöyle birer kol saati çizdiğimi farz et. Bu şekilde. Ee, hani akrep de değil, bu yelkovan da değil. Saniyeyi gösteren çubuk. Annemin adı saniye bu arada. Bu saniyeleri gösteren şeyi kronometre gibi düşün. Pat bastım. Şuradan kronometrenin tepesine basacağım. Çalıştırmaya başlayacağım ve ölçümü yapacağım. Ondan sonra bu akacak bu saniye ee, ve tam bir saniyeyi ölçtüğünde nerede olacak şeyimiz, çubuğumuz. Ee, şimdi bunun hatırlarsan periyodu neydi? üç saniye bulduk. Bunun periyoduna da ne demiştik? iki saniye. O zaman bir tam turu bu ne yapacaktır? üç yüz altmış dereceyi iki saniyede tamamlayacak. Bu da üç yüz altmış dereceyi üç saniyede tamamlayacak. Periyod üç olduğu için. Peki benim hareket sürem ne kadar? bir saniye. O zaman bir saniye tamamlaması için kaç derecelik açı tarayacaktır? yüz seksen derece. Bu da bir saniye taraması için yüz yirmi derecelik bir açı tarayacak. Ha, bu noktada artık şimdi geliyorum o senin takıldığın yere. Yelkovanım dolayısıyla yüz yirmi derece tarayacaksa ne yapacaktır? Şu, yelkovan diyorum, saniye çubuğumuz buraya gelecek. Bunun saniye çubuğu ise yüz seksen derece tarayıp ne yapacak? Aşağıya gelecek. Şimdi burada bu saatin e, üzerlerinde sayı yazdığını düşünelim. İşte burası sıfır, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, pardon beş, on beş miydi? Zaman nasıldı? beş saniye, on saniye, on beş, evet yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş falan diye gidiyor altmış saniye tüm zaman. Ee, burada da tüm zaman altmış saniye. Şimdi benim buradaki bulduğum altmış saniye şeyleri unut. Ee, şekil olarak zaman ölçüsü bakımından bir birim, iki birim, üç birim, dört birime denk geliyor. Bu da bir birim, iki birim, üç birim, dört birim, beş birim, altı birime geliyor. O zaman sen böyle bir saati gördüğünde şurada okuduğun A değeri ise, burada okuduğunda B değeri ise A değeri nedir? Daha kısa bir zamandır, değil mi? A değeri B değerinden küçüktür. Yani bu sarkacım hangisiydi? Basit sarkaçtı.
Bu da hangi sarkaçtı? Ee, yaylı sarkaç. Yaylı sarkaçta ölçtüğün şu değer bir saniye aynı olmasına rağmen her ikisinde hareket süresi bir saniye ama saatlerimin bunu algılaması farklı. Bu saatte ben bu bir saniyeyi sayısal olarak A kadar değerde ölçeceğim. Bu saatte de e, bu değeri B kadar ölçeceğim. B değerinin daha büyük olması demek L sarkacının ölçtüğü o zaman gösterdiği değerin A şey K sarkacından daha büyük olması demektir. Yani basit sarkaçta daha küçük bir değer, sayısal değer göreceğim. Gözümün gördüğü değer. Ee, bayağı saçma bir soruymuş <laughs> bence yani sanki izafiyet teorisi anlatıyoruz. Siz izafiyet de gerçi göremediniz, nasip olmadı size ama uzay zaman bükülmesi anlatıyoruz sanki. Biraz daha açık olabilirdi soru. Belki de sorunun orijinalini ben görmediğim için e, senin yazdığın cümlelerden bu kadarını anladım. Anladığım buysa eğer çözümü de bu. Ve şöyle de diyebilirim. Hani apotemi eğer çözüm kaynakları arasındaysa e, çok önceliğin olmamalı. Birazcık daha böyle değişik kaynaklara yönelmeni isterim yani. Tamam. Çok da isim veremiyorum burada ama apotemi bir tık zor yani. Hmm, aşırı yani. Ya A Y T artık o kadar zor değil, öyle diyeyim. Sonra böyle zor sorulara alıştığınız zaman kolay soruların altta bittiğini arıyorsunuz. Arıyorsunuz, arıyorsunuz, bulamıyorsunuz yani. Umarım yardımcı olmuşumdur Betül. Anlattığın soru buysa çözümü de bu abicim, tamam mı? Abicim mi ne? Ablacım. Abicim niye diyorum biliyor musunuz? Yeğenim var benim. on iki yaşında. O böyle tamam abim, abim, abicim, abicim diye hep konuşuyor bana. Ben de o mutlu olsun diye ona öyle karşılık veriyorum. Tamam abim, tamam abim diyorum. Ağzıma da oturdu bu abim lafı. Ee, aslında böyle abili falan konuşan <laughs> bir tip değilim günlük hayatta da. Bu aralar tabii okula gitmediği için günde üç dört saat neredeyse konuşuyoruz, görüşüyoruz. Ağzıma da o yüzden oturdu böyle. Oyun oyun öğretiyor bana, oyun oynatıyor. O oyunları oynarken böyle olduk işte.